Selamünaleyküm arkadaşlar. En son çektiğim videonun altına bir arkadaş yorum yazmış. Efe Aydal, bir de din ve mitoloji. Bunlar hakkında da reddiye yapar mısın diye. Şimdi arkadaşlar biz Müslümanız elhamdülillah. Şimdi biz inandığımız için bizim inancımıza göre ne var? Öldükten sonra sonsuz bir hayat başlıyor. Yani cennet, cehennem iki tane yer var. İkisinden birinde yani her dünyaya gelen insan iki ebedi bir yaşam olacak yani. İki yerden birinde ebedi kalacaksın. Bize de Allah Teala irade vermiş. Kendi iradenle doğruyu yanlışı seçiyorsun. Sana doğruyu yanlışı bildirmiş. Sevdiği, razı olduğu şeyleri bildirmiş. İnanılması gerekenleri bildirmiş. Haramlarını, yasaklarını bildirmiş. Bize de irade vermiş. Yani beni Rab olarak kabul ediyorsanız rızama uygun yaşarsınız, iman edersiniz, rızama uygun bir hayat sürersiniz. Gideceğiniz yer sonunda sonsuz cennet. Ama yok ben canımın istediği gibi yaşarım falan filan, yani o tarz bir kafa yapısındaysan da paşa gönlün bilir, ölünceye kadar yaşarsın. Öldükten sonra da kendi kendini sonsuz cehenneme atmış olursun. Seçimi sen yapıyorsun çünkü. Yani fabrika gibi düşün. Sen fabrikaya giriyorsun işçi olarak. Ondan sonra hiç çalışmayacaksın. Bütün gün yatacaksın, kafana göre takılacaksın orada. Ay sonu geldi mi maaşımı isterim. Öğlen yemeğimi yiyeceğim. Öyle sigortam da olsun vesaire, böyle bir şey yok. Bir maaş istiyorsan gerekeni yapacaksın. Orada sana verilen vazifeleri yapman lazım. Sen hem çalışma, vazifelerini yapma, ondan sonra bir de maaş bekle. Olmaz. Hem maaşını alamazsın hem de ne olur ay sonunda para alamadığın için zor bir hayat yaşarsın. Bak dünyada bile böyle. Çünkü çalışmadığın için maaş alamayacaksın. Ne yapacaksın? Aç kalacaksın. Belki evin barkın olmayacak. Belki kalorifer parasını ödeyemeyeceksin. Ne yapacaksın? Soğukta kalacaksın. Bak dünyada bile sıkıntı çekiyorsun. Gerekeni yapmadığın zaman. Yani ahirette de böyle. Allah Teala bize bildirmiş kendisini. Ondan başka hani sizi ben yarattım diye bir şey kitap gönderen, peygamber gönderen yok. Yani o halde ne yapacağız? Bakıyorsun bu yani. Biz de inandığımız için ne yapıyoruz? Bu insanlar aslında hakaret falan ediyorlar dine karşı. Tabii ki insan sinirleniyor, kızıyor. Yani ben bu adamı burada şimdi küfür etsem, hakaret etsem zaten dinim izin vermiyor küfür etmeye ama yani hakaret etmemin, kızmamın bana ne şeyi var yani? Ben şahsen kalben tabii rahatsız oluyorum hani bu şeylerinden. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bakıyorum böyle kötü kötü iftiralar atılmış, yanlış sözler var. Yani Allah Teala bunları da hayırlı eylesin. İman nasip olacaksa hayırlı, hani iman nasip eylesin bunları da. Bunlar benim diyeceğim tek şey arkadaşlar. Yani şimdi bir insan düşün, kör, uçuruma doğru gidiyor. Şimdi ben bu adam bana diyelim ki yanına gittim, kurtarmaya çalıştım, beni ittirdi. Lan ittirdi diye ben bir şeyde ben yapacak halim yok. Cehennem dibine hani ölürsen öl diyecek halim yok. İttirsin. Ben yine kurtarmanın peşinde olmam lazım. İşte yanına gittim kurtarmaya, git istemiyorum ben. Önünde uçurum var diyorsun. Ya yok ben istediğimi yaparım, karışma bana falan diye hani bırakmazsın hemen o adamı.
Ya gel kardeşim, deli misin? Hani gel gel bu tarafa bak, önde uçurum var, düşeceğim birazdan. Kolundan çekersin, yine istemiyorum dedi, yine uğraşırsın, hemen bir iki kere de vazgeçmezsin değil mi? Yani bize de düşen ne yapmak? Elimizden geldiği kadar bunlar da hani yani <laughs> elimizden geldiği kadar bunları nasihat edeceğim. Bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Hidayeti yaratan Allah-u Teala ama senin de istemen lazım. Yani hidayeti Allah-u Teala vermiyor. Veriyor ama kime veriyor? İsteyene veriyor. Sen o arayış içinde olacaksın. Ateist sitesinde sen İslam'ı öğrenmeye çalışırsan hidayet bulamazsın. Çünkü orada hep yanlış İslam'ı öğrenirsin. İşte Galatasaray sitesinde Fenerbahçe'yi öğrenmeye kalkışırsan doğru Fenerbahçe'yi tanıyamazsın. Orada hep yani yanlış tanırsın. Öküzün altında buzak aranmaz. Doğru yerde doğru şey. Doğru şeyi doğru yerde arayacaksın. Yanlış yerde ararsan doğruyu öğrenemezsin orada. Yani bu insanlar da neyine güveniyor ben anlamıyorum. Hani nasıl bir kafa yapısı var acaba? Yani hiç mi korku yok? Hiç mi düşünmüyorlar hani? Değil mi insan bir anlık bile bir insan acaba bile dese Allah korusun hani. Yani insan korkar ya, sonsuz bir hayat var hani, sonsuz bir azap, insan hiç mi düşünmüyorlar? Nasıl yaşıyorsun? Nasıl yemek yiyorsun? Nasıl boğazından aşağı bir şey indiriyorsun? Ölüp kalsan hani, değil mi? Nasıl bir gafletin içindesin? Nasıl yaşıyorsun hani? Ben şaşırıyorum yani. Ben kendim inandığım halde yani insan korkuyorsun da. Yani hatalar yapıyorsun, şeyler yapıyorsun. İnsan korkuyor ya iman söylüyorsam diye. Garantimiz yok çünkü. Peygamber hariç kimsenin garantisi yok. Yani bu insanlar nasıl böyle bir kendini nasıl bir gafletin içine düşürüyor? Nasıl, ne yapıyorsun da böyle rahat yaşayabiliyorsun? Ya da dıştan mı öyle gözüküyorsun kendini? Nasıl bir kafa yapın var? Nasıl bir insansınız ya? <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum ben. Yani bir insan acaba bile dese korkudan yani bir şey yapamaması lazım. Hani gerçekten lan bir acaba ya varsa bile dese, Müslümanlarda böyle bir şey olmaz da. Yani biz şeksiz şüphesiz inanıyoruz. Ben gözümle görmüş gibi inanıyorum. Belki yaşantımda bozukluklarım hepimizin var ama öyle hepimizin öyle inanması lazım. Hani Müslüman olan herkesin şeksiz şüphesiz. Ama inanmayan bir insan acaba bile dese lan acaba değil mi? Yok diyelim, tamam yok oldum bitti. Kaybedecek bir şeyim yok. Hani bir acaba bile dese yine de korkması lazım, hazırlanması lazım. En azından bir araştırman lazım ya. Bir araştır en azından. Bir YouTube'a bir gir. Feyyaz TV kanalına bir bak. YouTube'daki Feyyaz TV kanalının oynatma listesine bir Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizeleri bir bak bakalım. İnkar edebiliyor musun? Kur'an-ı Kerim'in gaybi haberleri bir bak bakalım, inkar edebiliyor musun? İşte Feyyaz TV cehennem yaz bakalım. O 58 dakikalık uzun videoyu bir izle bakalım. Daha böyle bir rahat takılabiliyor musun? <laughs> Nasıl bir şey bunlar ya? Ben çözemedim. Yani kendine de mi acımıyorsun? En ufak bir şeye dayanamıyoruz da ya canımız tatlı bizim. Hani hiç mi kendinize acıyın ya? Bırak milleti böyle. Yani millete böyle şekil yapmak kolay böyle videonun. Ben de burada kafama göre konuşabilirim bu videonun karşısında ama öyle kendi bu şeyi kapadın mı kendine baş başasın. Öyle kendinize acıyın ya. Kendimize acıyalım. Harbiden kendimize acıyalım ya. Sonsuz bir azap. İnsan dayanabilir mi ya? Aklımızı başımıza alalım aman.
Belki bazı insanlarda uyuşukluk olur, böyle açıp üşenir bakmaya. Ben bu çektiğim videonun altına da yorumlar kısmını atacağım o videoları Feyyaz TV YouTube kanalındaki. Açıp bir bakın bakalım, izleyin. İzlediği halde ben yine de inkar ediyorum diyen varsa altına yorum olarak bıraksın. Yani gerçekten samimi bir şekilde izlediği halde bir insan inkar etmesine imkan yok arkadaşlar. Biraz böyle ustaranın ağzına sürecek kadar aklı olan bir insan varsa, aklı varsa bir insanın, onları izledikten sonra imkanı yok ki inkar edemez daha. Birazcık hani böyle samimiyse gerçekten. Ama böyle bakar görmez, dinler duymaz, böyle kendini şartladıysa bir insan inkar etmeyi, doğruyu görse de. Hani kim var ya mucize görse de inkar eder. Böyle bir sapıklık derecesine ulaştıysa artık son noktaya. O bile bile inkar ediyorsa ona bir şey yapamazsın. O kendi bilir. Ama ben bunları kimin için söylüyorum? Bir doğruyu arayış içinde olan insan için. Hani bir doğruyu bulma amacı var insan. Onun için söylüyorum. Belki bir hayra vesile olur. Dediğim gibi hani bir insan bunu gerçekten hani izlerse samimi bir şekilde baştan sona izlesin, biraz vaktini ayırsın. Hani imkanı yok daha böyle hani inkar yoluna gitmesine. Allah'tan izniyle hidayetine de vesile olur diye ümit ediyoruz. Cümleten selamünaleyküm Müslümanlara. <laughs> Diğerlerinde inşallah iman nasip olur. Onlar da Müslüman mümin kardeşlerimiz olurlar.